Selam. Kazasız belasız arabayı getirdik. Yeni yer, yeni macera. Gelir gelmez ilk postamı yedim. Sıkıntı yok. Bakacağız. Sistem kafalılardan uzak, huzurlu, dengeli yaşamak. Tek derdimiz bu değil mi? İşte bunun için mücadele ediyoruz. Yani yeni yer, yeni umut. İnşallah kendini bir bok zanneden geri zekalılar bulaşmaz. Egolarını bana kakalamaz. Uğraştırmaz, problem yaratmaz. Buraya çökenler olabilir çünkü. İşte ben burayı ektim, biçtim, bütün bu ağaçlar benim falan filan diyenler çıkacaktır muhakkak. Beni kovalamaya çalışacaktır. Çünkü neden? Adamların çok paraya ihtiyacı var. Satılık çıkar odaklı ilişkiler yaşamak istiyorlar. Çok para, çok mutluluk. Önemli olacaklar, dikkate değer olacaklar. Sistemin standartlarında çok mühim insanlar olacaklar ve böyle mutlu olacaklar. Sıkıntı yok. Şimdi bekleme durumundayım. Geldim. Bundan sonraki aşamalara bakacağım. Hadi bana kolay gelsin. Fethiye'den kurtuldum kalabalıktan. Ama biliyorsunuz bir tane geri zekalı bile sizin hayatınızı kabusa çevirmeye yeter. Ne istediğini bilmeyen biriyle birlikteyseniz mesela, istiyorsanız cennette olun. Huzurunu, dengesini, ne istediğini bilmeyen biriyle birlikteyseniz hiç şansınız yok. Hapı yuttunuz. Hayatınız kabusa döner. Velhasıl. Yeni yer, yeni umut ve bakacağız. Hadi bay bay.